Evet çocuklar, e, bugünkü ikinci videomuzda yine canlı dersimizde konu aldığımız gibi, öğrendiğimiz gibi personal qualities veya diğer adıyla personality. E, quality kelimesinin son harflerinde personal ekleyerek personalities diye şeklinde de söylenebiliyor. Kişilik hakkındaki kelimelerimiz, kişilik özellikleri. Birinci videomuz physical appearance, fiziksel görünüşümüz, yani dış görünüşümüzle alakalıydı. İkincisi kişiliğimiz, dıştan gözükmeyen yönlerimizle alakalı. Yine E B A'dan e, ki slaytımıza hep beraber bakmış olalım. Evet, kişilerin karakter özelliklerini ifade etmek için kullanılan bazı sıfatlar vardır diyor. Bunlar dıştan gözükmediği için personality ile ilgili kelimeler. Ee, Birçok sınavda, hatta yazılılarda da e, hani kelimeler karışık verilir, verilip iki gruba ayırmanız istenebilir. E, personality, physical appearance ile alakalı kelimeler diye gruplandırmanız. O yüzden e, bu kelimeleri önceki slayttaki kelimelerin işte ana başlığı physical appearance'da, bu slaytta geçecek olan kelimeleri de personal qualities veya personalities şeklinde başlık atıp ayrı bir grupta yazın. Hatta personalities kelimelerini yazarken onları da iki gruba ayırıp e, yani olumlu olan yönlerimizi bir gruba, olumsuz yön, olumsuz kelimeleri diğer gruba yazarsanız e, ezberlemeniz veya soruları yapmanız çok daha basit olur. Yani kelimenin tam anlamıyla manasını bazen unutabiliriz. Aklımıza o an gelmeyebilir ama en azından e, olumsuz bir kelime olduğunu bilirsek soruyu yanıtlamamız kolay olacak. O yüzden bu kelimeleri yazarken iki, iki grup şeklinde yazarsanız iyi olur. Okay. Shy, utangaç, cheerful, neşeli. Yani örneğin cheerful'u olumlu bir kısma, shy'ı da olumsuz olan kısma yazarsanız iyi olacak. Shy, cheerful. Evet, videoyu durdurarak yazamıyorsanız durdurup yazın, durdurup yazın bu şekilde. Shy, cheerful. Helpful, yardımsever. Helpful, yardımsever. Olumlu bir yönümüz. Lazy, hardworking. Lazy, hardworking. Okay, tembel ve çalışkan kelimeleri. Biri olumlu, biri olumsuz grup için. Selfish, bencil. Selfish, bencil kelimesi en çok sorulanlardan biri. Selfish, happy gibi, hani happy, unhappy, mutlu mutsuz yapılıyor. Selfish de unselfish diye olumlu hale getirilebiliyor.
Generous, cömert. Yani para ve benzeri şeyleri paylaşmayı sevenler. Talkative, konuşkan. Generous, talkative. Generous, talkative. Talk, değil mi? Talk, konuşmak zaten. Punctual, dakik. Bunu sorarken genellikle come on time, tam zamanda gelmek ifadesiyle sınavlarda karşımıza çıkar. Punctual. Bir de bu kelimeleri yazdıktan sonra e, yani ünitedeki asıl amacımız bir cümle söylendiğinde hangi sıfatın olduğunu da oradan çıkarım yapabilmemiz. Bossy, boss patron demek. Okay, patronluk taslayan var. Bossy. Coward, coward korkak. Okay, bunları da olumsuz, selfish'i de bunları da olumsuz olan yöne yazın. Bossy, coward. Friendly, arkadaş canlısı. Güzel bir sıfatımız. Friendly, friendly. Okay. Şimdi bu ve benzeri sıfatlar tabii e, kitabımızda bunların haricinde biraz daha kelimemiz olacak. Kitabın son kısmında da oluyor bazen kelimeler ünitesi, birinci ünitenin kelimeleri diye. Şimdi sıfatlar nasıl kullanılır? Bakın buradaki örnek Sally is a hardworking person. Hardworking person. Yani e, diğer e, video slide'da da dinlediyseniz anlattığım gibi e, tamlama şeklinde isimden önce kullanılabiliyor. Çalışkan insan, hardworking person, ama tamlamalarda isim varsa person bir isim olduğu için ki yani bir noun olduğu için en edatının gelmesi lazım. Sally is a hardworking person. Hatta şöyle göstereyim. Yani şuradaki E harfinin Sally is a onun gelmesinin sebebi person. Buradaki kişi kelimesi. Yani eğer kişi kelimesi olmasaydı Sally is a hardworking denilmezdi. Sally is hardworking. Sally çalışkandır olurdu. Ama person olduğu için Sally is a hardworking person. Çalışkan bir insandır diyor. Çalışkan bir insandır. Mesela ikincisinde görüyorsunuz sadece is var. A yok. Jack is very punctual. Çok dakik. Yani punctual'dan sonra bir kelime gelmemiş. Sıfattan sonra kelime gelmediği için en edatı da tabii ki kullanılmayacak. Jack is a, a very punctual student deseydi o zaman gördünüz mü? Jack is a very punctual student. Punctual student, dakik öğrenci. Hardworking person, çalışkan insan gibi kullanmış olsaydık o zaman ne oluyormuş? Demek ki E, E N'i kullanmak zorunda olurdum isim olsaydı. Peki, devam edelim. Bir sonraki they are talkative. Onlar konuşkandır. Gördüğünüz gibi E N kullanılmıyor. Evet, bu soruyu kesinlikle yazıyoruz. Diğer e, physical appearance sorusunda what does look like kalıbı vardı. What does look like? Burada what are you like? Bakın yine bir like var ama look like değil. Look çünkü görünüşümüz değil bu. Bir de what does değil, dikkat edin. Am, is, are'la what are you like? Okay. Şimdi iki tane soru var burada. Bazıları belki şöyle düşünecek. Ya soru hani what are you like'tı? Yani yukarıda burada are ve like yazıyordu. Yani üstteki kısım. Şöyle bir daha silip tekrar yapayım. Okay. Şurada are, burada da like kelimesi var. Yani normalde what are you like kalıp yazılmıştı. Çocuklar, are you like demek sürekli sen nasıl birisin diye sorulacak değil. What are you like? Sen nasılsın? Yani sen nasıl bir insansın? Kişilik özellikleri açısından diye bir soru. Ee, sürekli sen diye konuşulmayacak. Konuşurken o nasıl biri, annen nasıl biri, baban nasıl biri, öğretmen nasıl biri gibi başkaları hakkında da konuşmalar olacak. Burada asıl amaç e, are you derken are you derken am is are artı özne. Oradaki like zaten var ama e, are you'nun olduğu yer değişecek. Mesela ilk soruda olduğu gibi what is Tom like? What is e, yani orada sürekli what are Tom like diyemez. Am is are şekilleniyor. Özneye göre şekilleniyor. Tekil olan he, she, it için is kullanılacak. O yüzden what is Tom like? What is he like? What is she like? O nasıl bir insandır? İşte ikinci kısım your sister zaten o da she demek. Onda da bir insan olduğu için is'le sorulmuş. What is your sister like? Diye. Evet, ilk örneğimiz what is Tom like? Tom nasıldır? He is o, shy, quiet and kind. Bunlardan yazmadıklarımız var. Shy utangaç, quiet sessiz, and kind ve kibardır. Şu kibarı yazmadığımız için kelime listenize de defterinize yazın, yazın lütfen. Quiet'ı da yazmadık. Sessiz bir insan. Utangaça benziyor. İkinci soru, what is your sister like? Kız kardeşin nasıl bir insan? She is cheerful, neşeli, understanding and helpful. Understanding kırmızı kelimeyi de yazabilirsiniz. Understanding anlayışlı.
Neşeli, anlayışlı and helpful ve yardımsever. Yani buradan quiet, kind, understanding üç tane kelimeyi de not edin lütfen. Bir de soruyu tabii ki what are you like kalıbı ama sürekli what are you değil, what is he, what is she de tabii ki olacak. Şimdi slaytımızın son kısımlarında da exercise, egzersiz kısmı var. Boşluklara uygun sıfatları getirelim. Sociable, punctual, honest, selfish, rude. Bilmediğimiz, e, ben hepsini yine Türkçesini söyleyeyim. Bilmediğinizde buradan olmayanı da yazın. Sociable, sosyal. Punctual, dakik. Honest, dürüst. Mesela bunu yazmamıştık. Birinci kelimeyle üçüncü kelimeyi yazmadık. Honest, dürüst. Selfish, bencil. Rude kelimesi de kaba. Rude'la kind birbirinin zıttı iki kelime. Evet, ilk bakalım. Şöyle siz de bakın. Ee, ben cevabı göstermeden umarım bulabilirsiniz. Mary and Laura like meeting friends and they usually go out with them. They are. Şimdi birinci cümledeki verilen bilgiye göre bu insanların nasıl insanlar olduğunu tahmin ediyorsunuz. Sınavlarda böyle sorular illaki olacak. Okey. Şöyle kendimi buraya koysam. Okay. Mary and Laura like meeting friends. Çocuklar, burada bize ipucu olarak verilen kelime birçok kişi buldu umarım. Şurası. Bu neyi seviyor? Like meeting friend. Arkadaşlarla buluşmayı seviyor. O zaman herhalde hemen bu cümleden oluyor. Bir de zaten go out with them. Onlarla da dışarı çıkıyor bol bol. Hangisi? Okay. Tabii ki sociable. Sosyal biri. Evet, ikincisi. İkincisi. Tim never tells lies. He is punctual, honest, selfish, rude. Dört kelime kaldı. Tim never tells lies. Never tell lie. Okay. Muhtemelen bulundu. Never, asla, tell lies, tells lies, yalan söylemez. O zaman tabii ki honest, dürüst biri. Evet, bir sonraki. Sally only cares about herself. She is punctual mı, selfish mi, rude mu? Üç kelime kaldı. Punctual, selfish, rude. Which one? Sally only care about. Mesela burada da işte aynı şey. Care, dikkat ediyor. About herself. Şuradan zaten çıkıyor. Sadece hatta diye başlamış. Sadece cares about herself. Sadece kendine dikkat eder. O zaman selfish diyenler bilmişti zaten.
Bencildir. İki tane kaldı. Punctual'la rude. Dakiklik ve kabalık kaldı bakalım. Nick always comes on time. Time. Zaman var. Çok kolay, comes on time. Tam zamanındaymış. O yüzden punctual. Punctual kelimesinin en bilinen şeyi time zaten. Saatle alakalı olması lazım ki dakiklik olsun. Ve sonuncusu da nasıl bir soruymuş bakalım. He never, asla, says please. Asla lütfen demez. Or thank you veya teşekkür ederim demez. He isn't very kind. Zaten burada kind'ı söylemiş. He isn't very kibar değil. Kibar değilse nedir zaten? He is rude. Kaba biridir. Bu da zıt anlamlı olarak çıktı. Ee, son olarak şöyle bir soruyla bitirmiş Eba. What is your best friend like? Gördüğünüz what is, illaki are olmalı, what are demesi gerekmiyor. Is demesinin sebebi your best friend. Bir kişi, he veya she, artık arkadaşınız kız erkek kimse, what is your best friend like? En iyi arkadaşın nasıl biri? Mesela she is helpful, understanding, honest, reliable gibi e, kelimelerle doldur, yani cevap istediğimiz şekilde cevap verebiliriz. Personal quality, kişilik özelliklerimiz de bu şekilde. Gördüğünüz gibi physical appearance gibi have got, has got yok. Personal quality'de am, is, are'ı kullanıyoruz. O dürüsttür, yardımseverdir gibi. He is, she is özellikle. Kendimizden bahsederken de I am diye bahsedebiliriz. E, demin e, de dediğimiz gibi what are you like kalıbını değiştirerek soracağız. Mesela ben nasıl bir insanım diye arkadaşımıza sormak istiyorsak what are you like demeyeceğiz. O zaman what are you like, sen nasılsın? Kendimi I, ben, beni soracağım. What, uh, what are I like olur mu? O da olmaz. I ile her zaman I am, am kullanılır. O yüzden what am I like? What am I like? Tersten soru kodu soruyoruz çünkü. What am I like diye sormuş oluruz. O da bizi you are, sen diye anlatır bizle ilgili fikirlerini. Evet, bu şekilde ikinci videomuzu e, E B A'daki ikinci slaytımızda bitirmiş olduk. E, bilmediğimiz kelimeleri personal qualities veya personality başlığı altında defterlerimize yazıyoruz. Gruplandıralım olumlu olumsuz kelimeler şeklinde. E, yazmadığımız kelimeleri de kitabımızdan e, ilave edeceğiz veya kitabın son kısmından da bulabilirsiniz ama arada çıktığı zaman, yeni bir kelime gördüğünüz zaman defterinize not etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler çocuklar.